İstanbul tarih ve gizemle dolu, medeniyetlerin buluşma noktası. Bu kadim şehir yalnızca yüzeyde değil, yeraltında da büyük sırlar saklar. Peki, İstanbul'un derinliklerinde neler gizli? İstanbul'un yeraltı dünyası, Bizans ve Osmanlı dönemlerinden kalma eski tüneller ve geçitlerle dolu. Rivayete göre bu geçitler, Ayasofya'dan başlayıp Topkapı Sarayı'na uzanıyor. Bu tünellerin yalnızca ulaşım için değil, Osmanlı padişahlarının çıkış olarak da kullanıldığı söylenir. Ayasofya'dan başlayan karanlık bir geçit, Marmara Denizi'ne kadar uzanan bir yol belki de hala gün yüzüne çıkmayı bekleyen sırlar vardır. Bazı efsanelere göre, bu tünellerde kaybolan hazineler bulunuyor. Osmanlı ve Bizans döneminde saklanan altınlar, kutsal eşyalar Ayasofya'nın altındaki gizli odalarda saklandığına inanılan hazineler, define avcılarının ilgisini çekmiştir. Fakat bu arayışlarda kaybolan insanlar, şehrin lanetli yeraltı dünyasına dair korkuları güçlendirdi. Günümüzde arkeologlar, İstanbul'un bu gizemli geçitlerini keşfetmek için kazılar yapıyor. Örneğin, Topkapı Sarayı'nda bulunan bir Bizans tüneli, tarihin gizemli sayfalarına ışık tutuyor. Fakat her yeni keşif, bize bu şehrin hala birçok sırrı sakladığını hatırlatıyor. İstanbul'un yeraltındaki gizemler, keşfedilmeyi bekleyen bir hazine gibi bizi daha fazla hayal gücüne ve keşfe davet ediyor.